Merhaba, şirketimiz Kontrolmatik. Ana temamız Kontrolmatik doğum sancısı mı çekiyor? Şirketin açıklamış olduğu geleceğe yönelik beklentilerdeki hedefleri tutturabilecek mi? iki bin yirmi beşte açıklanan yeni iş ilişkileriyle bu mümkün mü? Hedefler tutturulursa hissenin ileriye doğru durumu ne olur? Gelecekte şirketin katalizörü olması beklenen Pomega ne durumda? Bütün bu soruların cevabı videonun içerisinde. Haydi başlayalım. İlk olarak şirketin son gelen bilançosuyla beraber mevcut finansalların ne durumda olduğu, bu finansallarla iki bin yirmi beş sonuna nasıl ulaşır, borç ne durumda onu analiz ederek başlayalım. Şirket son finansallara göre yirmi bir e, firma değeri FAVÖK e, rasyosu yüz doksan bir F K yedi nokta altmış üç net borç bölü FAVÖK rasyosuyla fiyatlanmasına rağmen şirket son bir buçuk yıldır devamlı bir şekilde düşüşünü devam ettiriyor. Bu düşüşün ana sebepleri aslında belli olmasıyla beraber buna karşılık şirkette iki yıla yakın bir seviyedir yatırımlarına tam gaz devam ediyor. Yatırımlar <clears throat> şirketin yayınlamış olduğu yatırımcı sunumunda detaylı olarak anlatılmış. Biz de bazı konularda bu şekilde değinerek yatırımların ne olduğunu açıklamaya çalışacağız. Düşüş döneminden bugüne baktığımızda yatırımlarda neredeyse üç kat bir artış sağlanmış. Tabii bu yatırımlar artarken yatırımlara finanse edecek karlar üretemediği için burada gördüğü gibi faaliyet karlarında bir düşüş, bu dönemde bir düşüş meydana gelmesine karşılık şirket yatırımlarını hız kesmeden devam ettiriyor. Tabii bu yatırımların devam etmesi finans faaliyet karlarında bir kar elde edememesi netice, neticesinde yatırımların finansmanı için ihtiyaç duyulan, duyulan nakiti kredi kullanarak yapmakta ve bu durumda da şirket borç tarafında önemli artışlar meydana gelmekte. Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi buradaki fiyat düşüşlerinin iki ana sebebi olabilir. Birincisi yatırımların devam etmesi için ihtiyaç duyulan nakitin kar üretememekle beraber kredilerle karşılanmasıyla beraber artan borç yükü, diğer taraftan da satışlarda bir değişiklik olmamasına karşılık şirketin faaliyet karlarında meydana gelen düşüşle nakit üretememe sebeplerinden kaynaklı. Düşüşün iki ana sebebine karşılık bence şirketin fiyatının düşmüş, düşmesinin ana sebeplerinden biri şirketin faaliyet karı üretememesinden kaynaklı olduğu söylenebilir. Fakat piyasa bunu buradaki yatırımlardan dolayı kullanılan kredilerden, kredinin yüksek olmasından kaynaklı olarak şey, piyasanın da bunu yani kredileri geri, geri ödeyememe durumu olabilir korkusuyla fiyatı baskılıyor olabilir. Piyasanın korkusu yabana atılmayacak bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü şirket kullanmış olduğu kredilerden ödemiş olduğu ödemiş olduğu faiz şirketin üretmiş olduğu net faaliyet karından fazla e, gözüküyor. Burada da şirketi sıkıntıya e, sürükleyecek bir durum meydana geliyor. Burada yıllıklandırılmış grafikte gördüğümüz gibi faiz karşılama oranı, yani faaliyet karlarıyla e, ödenen faizin karşılaştırılmasını görüyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi yeşil çubuklar şirketin e, ödenen faizini gösteriyor. Yıllık bazda olan bu grafikte de gördüğünüz gibi neredeyse şirketin üretmiş olduğu e, net faaliyet karı ödemiş olduğu faizin yarısı kadar e, gözüküyor. Bu da şirket için sıkıntılı bir durum. iki bin yirmi üç on ikiden itibaren üretilen net faaliyet karı ödenen e, kredilerden dolayı ödenen faizin neredeyse yarısı kadar, şu iki dönemde de zaten net faaliyet karı zarar açıklamış yıllık bazda. E, buradaki durum sürdürülebilir olmadığından dolayı şirket buradaki durumu düzeltebilmek için özellikle de bu e, faizlerin yüksek olduğu bu dönemlerde kredi e, kullanma, kullanmış olduğu krediyi düşük faiz oranlarıyla kullanma çabalarına gitmek e, gittiği gözüküyor. Burada da buradaki sistemi çevirebilmek için şirketin her konuda e, her konuya başvurduğu söylenebilir. Şirketin burası sıkıntılı gözüküyor. Çözümü ise e, düşük kredili, uzun vadeli yeni krediler veya faaliyet karlarının yukarıda e, ana sayfada görmüş olduğum gibi faaliyet karlarını arttırarak nakit ödeyebilmesi. Patronların e, neden hisse satışı yaptıkları biraz da e, buradan anlaşılabilir. E, sistemi koruyabilmek için bazı şeylerden feragat etmek zorunda kalıyorlar. Tabii ilk başlarda gereksiz tepeden hisse satıp aşağıdan almaları bu konuda patronları lekelemiş ve güven sarsıcı unsurlar e, oluşturmuş. Faiz tarafında e, bu durum e, yaşanırken şirketin işletme sermayesi tarafında ise finansal sıkıntıların haricinde olumlu sonuçlar olduğu gözüküyor. İşletme sermayesini içerideki kaynaklarıyla çevirebilmesi aslında şirket için olumlu. Buradan da e, gol yememesi şirket, şirket açısından önemli olarak söylenebilir. Burada ticari e, alacak devir süreleriyle ticari borç devir sürelerinin arasındaki ticari alacak tarafındaki olumlu meydana gelen durum şirketi bir, ne, e, bir nebze e, rahatlatıyor olabilir. Şirket alacaklarını elli iki günde alırken borçlarını doksan bir günde ödüyor. Buradaki aradaki ortalama kırk günlük bir süreyi de şirket burada ödeyeceği parayı e, şirket kullan, kendi çıkarları için kullanıyor diyebiliriz. Şirketin borçlara karşılık çözüm olması gereken diğer konu gelirlerde ve karlarda artış sağlayabilmek. Son bir yıldır şirketin satışlarında ve faaliyet karlarında artışlar sürüyor. Bu iyi haber. Faaliyet karlarında artışın devam etmesi hem faiz tarafını hem de işletme sermayesi tarafını rahatlatacağından şirket fazla kredi kullanma ihtiyacı duymayacak. Tabloda gördüğümüz net karın erimesine sebep olan finansal borçlardaki borçlarını da ortadan kaldırarak hem faaliyet kar tarafı hem de net kar tarafı düzelecek.
Ve bu şekilde şirketin ileriye dönük finansallarında da düzelmiş bir şekilde devam edeceği e, sağlanabilecektir. Burada önemli olan nokta şirketin satışlarıyla beraber faaliyet karlarında artışların meydana gelmesi, belli bir seviye üzerine çıkan faaliyet karı artışlarıyla beraber net karda meydana gelen erimeyi de ortadan kaldırarak e, satış ve karlılık politikasını olumlu yönde e, ilerletecektir. Tabii burada kilit nokta satışlarda ve karlarda artışın devam etmesi olacaktır. İlerleyen dakikalarda bu durumun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği üzerinde e, durmaya çalışacağız. Yukarıda da bahsetmiş olduğumuz gibi şirket e, yatırımlarını finanse edebilmek e, maksadıyla faaliyet karı üretemediğinden dolayı kullanmış olduğu kredilerle şirketin finansal borçları giderek artmaya de, artmaya devam ediyor. Burada yıllık bazda e, finansal borçlarda yüzde kırk altı, çeyreklik bazda da yüzde beş oranında bir artış meydana gelmiş. E, buradaki kullanılan kredilerin e, önemli olan kullanıldıkları yerin neresi olmasıdır ve buradaki kullanılan kredilerin de ödeyebilme gücünün olması aranır. E, burada ilk etapta baktığımız zaman şirket kullanmış olduğu kredi, kredileri e, yapmış olduğu yatırımlarda kullanıyor ağırlıklı bir şekilde. E, burada tabii bakmamız gereken e, konu da e, buradaki kullanılan kredileri yatırımlarda kullansa bile buradaki e, kredileri geri, geri ödeyebilme gücünün şirkette olup olmadığını kontrol etmek. Burada da iki türlü yukarıda bahsettik. İki konu var. Bir, faaliyet karlarının e, artmaya devam etmesi. İkinci konu da işletme sermaye, e, sermayesi işleyişinin şirket açısından sağlam olmasıdır. Birinci konu işletme sermayesi düzgün e, çalışıyor. İkinci konu da faaliyet karlarında da şurada da görmüş olduğunuz gibi yukarıya doğru bir dönüş var. Bu da iyiye işaret olarak söylenebilir. Gelir tarafına çeyreklik baktığımızda satışlardaki satışlarda bir önceki yıla göre yüzde kırk yedi oranında bir artışın meydana geldiği gözüküyor. Yıllık bazda oluşan bu artış önemli olarak görülebilir. iki bin yirmi dört on iki döneminde kar açısından kötü bir çeyrek geçirdiğini söylesek de bu gelen bilançoyla beraber e, FAVÖK'te bir önceki seneye göre yüzde bir önceki seneye göre yüzde yirmi dört oranında bir artış meydana gelirken bir önceki çeyreğe göre yüzde iki yüz altı, iki yüz on altı oranında e, FAVÖK'te bir artışın e, oluştuğu gözüküyor. Faaliyet karlarında e, hem yıllık bazda hem çeyreklik bazda e, oluşan artışlar satışların maliyeti tarafında bir iyileşmenin olduğunu ve son çeyrekte brüt kar marjında brüt kar marjında son çeyrekte meydana gelen artışlar yıllık bazda ufak da olsa bir düşüş olmasına karşılık son çeyrekte e, meydana gelen e, artışla beraber e, faaliyet giderleri tarafında da e, iyileşmelerin meydana gelmesiyle diğer faaliyet kar, e, diğer faaliyet karı olan FAVÖK marjında da bir artışın meydana geldiği gözüküyor. Burada da son çeyrekte aynı şekilde brüt kârda olduğu gibi e, senelik bazda on üçten on bire düşen bir e, FAVÖK marjı var. Çeyreklik bazda da bir buçuktan on bire çıkan bir e, FAVÖK marjı gözüküyor. Maliyet tarafına baktığımız zaman ise çeyreklik bazda baktığımız zaman satışların maliyeti tarafında bir çeyreklik bazda bir düşüş meydana gelmişken yıllık bazda da hemen hemen seksen seksen bir hemen hemen aynı seviyelerini korumuş gibi e, gözüküyor çeyreklik olarak. Yıllık olarak ise yüzde seksen beşlerde satışların maliyetinin olduğunu görüyoruz. Ufak da olsa bir yıllık bazda da bir düşüş meydana geldiği gözüküyor. Buradaki çeyreklik yansıma ileriye dönük devam ederse satışların maliyeti bölümündeki düşüşler otomatikmen brüt kâra ve diğer faaliyet kârlarına yansıyacaktır. Bu da şirketin geleceği açısından olumlu olarak karşılanabilir eğer buradaki maliyetler düşüşünü devam ettirirse. Maliyet giderleri tarafında bir çeyreklik bazda bir yükselme meydana geldiği gözüküyor. Buradaki yükselme sebebi hem genel yönetim giderleri hem de pazarlama giderleri tarafında aynı oranda oluştuğu gözüküyor. Çeyreklik bazda e, meydana gelen faaliyet karlarında hem brüt karda hem e, FAVÖK tarafında meydana gelen bu iyileşmeler ileriye dönük, e, ileriye dönük devam edecek mi? Bunu önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Eğer bu şekilde faaliyet karları çeyreklik bazda olduğu gibi ileriye dönük devam ederse faaliyet karlarını da satışlarla beraber artışını e, göreceğiz gibi gözüküyor. Bu da tabii şirketin e, ileriye dönük beklentiler açısından önemli bir yer tutuyor. Hem borç tarafında hem de karlılık tarafında e, şirketin e, faaliyet karlarının artması iyi olacaktır. Geleceği açısından olumlu karşılanabilir. Buraya kadar incelediğimiz konu şirketin üretmiş olduğu satışlar ve karlılık durumu, şirketin borç durumu, borçlarını ödeyebilme durumu gibi finansal verilerini incelemeye çalıştık. Buradan sonra da şirketin geleceğe yönelik beklentilerinin ne olduğu, buradaki beklentilerinin yerine getirilip getirilemeyeceği, hangi sebeplerden yerine getirilebilir veya neler oluşursa e, buradaki hedefler e, yerini bulabilir. Bu, bu hedefler oluşturulursa şirketin hissesi üzerinde ne tür bir etki e, oluşturur, onu görmeye çalışalım. Şirket iki bin yirmi dörtteki yayınlamış olduğu, iki bin yirmi dört on iki döneminde yayınlamış olduğu yatırımcı sunumunda iki bin yirmi beş sonunda beş yüz on altı milyon dolarlık bir e, satış hedefi hedeflemiş. Buradaki satış hedefinin içerisinde ağırlıklı kontrolmatik e, gözüküyor üç yüz altmış milyon e, dolarlık. Bizim aslında üstünde durmamız gerekecek olan konu buradaki Pomega yatırımının, e, Pomega'dan da yüz beş milyon olarak bir e, gelir beklendiği söyleniyor. Buradaki diğer hedeflere baktığımız zaman ilerleyen yıllarda Pomega'da, Pomega'daki ağırlığın artarak devam ettiğini, şirketin e, Pomega'nın şirket açısından bir katalizör olduğu olabileceği e, göz önünde bulundurulması gerekiyor.
Bizim inceleyeceğimiz konu şirketin <clears throat> e, beklentisi olan beş yüz on altı milyon dolar ciroya ulaşabilecek mi şirket iki bin yirmi beş sonunda? Önceki yıllarda belirtilen hedefler revize edildiğinden yatırımcı e, bu durumlara soğuk bakmakta. Tutturulması neticesinde ise şirketin piyasa değeri üzerine nasıl bir etki yapar ona değineceğiz. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yayınlanan e, yatırımcı sunumunda ise şirket iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde elli dört milyon dolarlık bir e, ciro hedef e, ciro oluşturmuş. Buna karşılık ise yedi milyon dolarlık da bir FAVÖK elde etmiş e, gözüküyor. Az önce e, belirtmiş olduğumuz beş yüz on altı milyon dolarlık yıllık e, hedefe baktığımız zaman e, ilk çeyrekte oluşturulan elli dört milyon dolarlık ciroyu, e, ciroyu kıyasladığımız zaman buradaki verilere göre şirketin yıl sonunda beş yüz on altı milyon dolar dolara tutturacağı e, pek olanak dahilinde gözükmüyor. Fakat aynı yatırımcı sunumunun şöyle aşağıya doğru indiğimiz zaman <clears throat> şurada bir cümle var. Bu cümleye baktığımız zaman mevsimsel olarak yılın ikinci yarısı en yüksek hasılat elde edilen dönem olarak not düşülmüş. Buna baktığımız zaman şirketin ilk çeyreği veya ilk yarısı diyelim, ilk yarısında oluşturulan e, satış ve karlılığın ikinci yarıda daha artacak, yüksek oranda artacağı söylenebilir. Bunu teyit etmek ve bakımından şirketin finansal e, geçmişteki finansal verilerine gidecek olursak teyit etmek açısından şöyle çeyreklik bazda şöyle son iki yılın hasılat verilerine baktığımız zaman geçen senede ilk çeyrekte bir milyar, bir milyar üç yüz doksan iki milyon T L'lik bir hasılatı, diğer dönemlerde de çeyreklik olarak baktığımız zaman yıl sonunda ilk çeyreğin hemen hemen üç buçuk katı gibi bir büyümenin meydana geldiği gözüküyor. Buradan da yılın son yarısında daha yüksek cirolara ulaşabileceği söylenir. Tabii biz bunları şirketin açıklamalarından baz almayarak elimizdeki verilerle ilerlemeye çalışalım. İlk olarak şirketin yayınlamış olduğu geleceğe yönelik beklentilerde ne beklenti içerisinde olduğunu şöyle tablodan bakacak olursak şirket iki bin yirmi beş on ikide hasılat olarak beş yüz on altı milyon dolar dedik, e, hasılat üretmeyi bekliyor. Buna karşılık da e, yetmiş yedi milyon dolarlık bir FAVÖK üretmeyi bekliyor. Az önceki e, grafikteki sunumda da bu gözüküyor. Burada yüzde yirmi yirmi beş arası bir FAVÖK marjı bekleniyor ama buradaki FAVÖK marjı iki bin yirmi dokuzdaki FAVÖK marjı, marjı hedefi. Buradaki önümüzdeki senedeki FAVÖK marjı yatırımcı analiz toplantılarında yüzde on beş olarak e, açıklamış. Biz de oradan alarak buraya e, yazdık. Şimdi buradaki verilen hedefler tutturulabilecek mi? Biz onun üzerine gitmeye çalışacağız. E, tutturulursa iki bin yirmi beş sonunda şirketin durumu ne olur fiyat açısından onu değerlendirmeye çalışacağız. Şirketin iki bin yirmi beş E, Nisan ayına kadar e, yayın, KAP'ta yayınlamış olduğu iş ilişkilerine baktığımız zaman toplamda yüz kırk üç milyon dolarlık dolar bazlı iş ilişkisi var. beş milyar dört yüz yetmiş dört milyonluk da e, T L bazlı iş ilişkisi var. Burada da e, toplamda T L dolarlara T L'ye çevrilince toplamda T L bazlı on milyar yedi yüz altmış yedi milyonluk bir iş ilişkisinin e, iki bin yirmi beşin ilk dört ayında yapıldığı gözüküyor. Geçen senenin toplam iki bin yirmi dört on ikinin toplam satışlarına e, oranladığımız zaman şu anda mevcut oluşan iş, iş ilişkisi geçen seneye oranında yüzde doksan sekiz oranında ulaştığı gözüküyor. Buradaki gidişata baktığımız zaman e, şirketin ilk dört ayda meydana getirmiş olduğu e, sözleşmelerle yapmış olduğu e, iş bağlantılarına karşılık yıl sonuna kadar buradaki rakamın oldukça üzerine çıkılabileceği e, ve hedeflerin tutturulabileceği bir nebze gözüküyor. Buradaki e, dolar toplam dolar bazlı olarak çevirdiğimiz zaman ise iki yüz seksen e, milyon dolar civarı bir dolar bazlı bir e, hasılat e, şu anda iş bağlantısı yaptığı gözüküyor. Bu iş bağlantısının hedef e, olan beş yüz on altı milyon dolara ulaşması bu dönemde e, bu seviyede olan iş, iş ilişkisinin az önce bahsetmiş olduğumuz gibi e, yıl sonlarında daha artarak devam edeceği göz önünde bulundurularak küçük iş bağlantılarında KAP'ta bildirmediğinden dolayı e, şirketin beş yüz on altı milyon doları e, rahatlıkla yakalayabileceği e, kanaatine varabiliriz. Eğer bir aksilik meydana gelmesi, gelmezse biz elimizdeki veriler doğrultusunda e, bu şekilde e, oluşabileceğini tahmin ediyoruz. Tabii e, yıl içerisinde bağlamış olduğu iş bağlantılarının tamamı iki bin yirmi beş senesine otomatikman yansımayacaktır. Şöyle mesela iki bin yirmi dördün aynı dönemine baktığımız zaman mesela burada e, iki bin yirmi dördün yıl sonunda e, meydana gelen iş bağlantılarının hepsi iki bin yirmi dört cirolarına yansımamıştır. Bunlar otomatikman e, muhtemelen iki bin yirmi beşe sarkmıştır. iki bin yirmi beşte de son Aralık e, son çeyrekte meydana gelecek bağlantılar otomatikman e, belki de son altı ayda veya beş ayda oluşan bağlantılar otomatikman iki bin yirmi altı yılına yansıyacaktır. Bu şekilde yansıma bile olsa iki bin yirmi beş yıl sonunu hedeflenen fiyatlarda e, hedeflenen hedeflenen hasılatta e, tamamlayacağı düşüne, e, düşünebiliriz. Burada meydana gelen bağlantı yapılan iş ilişkilerinin detaylarına baktığımız zaman ağırlıklı ilişkinin Omega tarafından geldiği gözüküyor. Diğer tarafta da Omega gözüküyor. Oluşturulan iş ilişkilerinde Omega tarafının ağırlığını yavaş yavaş hissettirmeye başladığı gözüküyor. Sunumda da zaten bu durum e, rakamlarla anlatılmış durumda. Tabii depolama ürünlerine olan ihtiyacın artması gelecekte de bu tarafta ağırlığın e, artacağını söylüyor bize zaten. Zamanla ve Omega'da meydana gelen artışlarla beraber şirket e, cirolarda ve faaliyet karlarında önemli artışların e, olabileceği e, söylenebilir. Şimdiye kadar anlatmış olduğumuz e, konuların çoğunluğu şurada şirketin geleceğe yönelik beklentiler bölümünde yayınlamış olduğu beş yüz on altı milyon dolarlık e, hasılat ve yetmiş yedi milyon e, dolarlık FAVÖK'e ulaşabilme e, durumunun olup olmadığı e, araştırdık. E, şimdi ise buradaki beş yüz on altı milyon, yani bu beklentilere şirketin buradaki hedeflere ulaşabilmesi durumunda e, şirketin ileriye dönük, geleceğe yönelik e, beklentileriyle beraber bizim açımızdan, yatırımcı açısından bu durum gerçekleşirse şirketin piyasa değeri ne durumda olur? E, fiyat açısından şirket olumlu, e, ne yönde olumlu etkilenir? E, onu incelemeye çalışacağız. Burada dikkat etmemiz gereken e, FAVÖK yetmiş yedi milyon dolar e, olarak e, aklımızda tutalım. Ona göre bugünkü mevcut FAVÖK'le burada gerçekleşme ihtimali olan FAVÖK'ü karşılaştırdığımızda e, şirketin mevcut durumuyla beraber ileride oluşabilecek bu duruma karşılık e, nasıl bir e, fiyatın nasıl bir pozisyon alabileceğini, piyasanın bunu nasıl değerlendirilebileceğini değerlendirmeye çalışalım. Şirketin şu anda son, son açıklanan finansallar açısından baktığımız zaman yıllıklandırılmış olarak şirketin şu anda mevcut FAVÖK'ü bir milyar iki yüz doksan sekiz milyon FAVÖK üretmiş şu anda yıllık bazda, yıllıklandırılmış bazda. Şirketin hedeflerinde belirtmiş olduğu yetmiş yedi, e, yetmiş yedi milyon yetmiş yedi milyon dolarlık e, FAVÖK'ün, hedef FAVÖK'ün bugünkü iki bin yirmi beş sonundaki orta vadeli planında açıklanan dolar e, kuru üzerinden e, böldüğümüz zaman, çarptığımız zaman yetmiş yedi dört yüz çarpı kırk iki dolar kurunu kırk iki alırsak üç milyar iki yüz elli milyonluk T L bazlı yıl sonunda iki bin yirmi beş yıl sonunda bir e, FAVÖK beklentisi olduğu e, gözüküyor. Bugünkü mevcut FAVÖK'e baktığımız zaman bir milyar üç yüz saysak bir milyar üç yüz iki buçuk iki, iki buçuk katı gibi bir e, FAVÖK meydana geleceği gözüküyor. Peki buradaki e, FAVÖK gerçekleşirse eğer bu e, şirketin finansalları üzerinde nasıl bir etki meydana getirecek, onu da incelemeye çalışalım. İlk olarak elde edilen bu FAVÖK e, miktarının şirketin borçlarını e, gösteren net borç bölü FAVÖK rasyosunu nasıl etkileyeceğini e, kontrol edelim. Şöyle bir tane daha hesap makinesi açalım. Net borç bölü FAVÖK'ün e, formülü neydi? Toplam net borcu oluşan yıllıklandırılmış FAVÖK'e bölüyorduk. Burada e, gördüğünüz gibi net borç e, dokuz milyar dokuz yüz on dört milyon. Şöyle yapıştıralım. Bölü diyelim.
FAVÖK rakamını yazalım. Eşittir dediğimiz zaman üç nokta sıfır dört, yani üç nokta sıfır beşe düşüyor. Yani net borç bölü FAVÖK rasyosu yedi nokta altmış üçten üç nokta sıfır beşe düştüğü gözüküyor. Bu da Türkiye standartlarında normal seviyelere düşmüş e, olarak gözüküyor. Buradaki e, finansal tarafta net borç bölü FAVÖK rasyosunun yediden, e, yedi nokta altıdan üçe düşmesine karşılık buradaki rasyolarda da nasıl bir etki edeceğini hesaplamaya çalışalım. Tabii şunu da hatırlatmadan e, geçmeyelim. Buradaki net borç bölü FAVÖK rasyosunu hesap ederken formüllerden bugünkü e, net borç üzerinden değerleme yaptık. Eğer borç, e, burada borç artışı meydana, tekrar borç artışı meydana gelirse buradaki rasyo üç olmayacaktır. E, yukarıya doğru o da yani üç dört de olabilir, üç beş de olabilir. Oradaki borç artışına bağlı. Tabii nakit artışı meydana gelirse üretilen faaliyet karıyla beraber e, buradaki net borç e, yine de sabit kalabilir veya aşağıya düşmüş olabilir. Firma değeri FAVÖK e, rasyosu üzerinden e, fiyatı hesaplamak istersek eğer şöyle aşağıya doğru inelim. Firma değeri FAVÖK rasyosunun e, formülü neydi? Firma değerini FAVÖK'e bölüp e, sonucu firma değeri FAVÖK rasyosu meydana çıkıyordu. Buradaki verileri formülün formülün basamaklarına koy, koyarak rasyonun kaç olabileceğini e, üç milyar iki yüz elli milyonluk FAVÖK'e karşılık firma değeri FAVÖK rasyosunun nereye düşebileceğini tahmin etmeye çalışacağız. Burada kaçtı? yirmi bir elli sekizdi şu anda mevcut olan. Tekrar hesap makinelerini şöyle önümüze alalım. E, firma değeri şirketin yirmi sekiz milyarmış. yirmi sekiz milyarı yapıştırıyoruz. Bu firma değeri. Formül neydi? Firma değeri bölü yıllıklandırılmış FAVÖK yapıştırıyoruz. Bölü yaptığımız zaman sekiz nokta altıya düşüyor. Yani eğer iki bin yirmi beş sonunda üç milyar iki yüz elli milyon üç milyar evet üç milyar iki yüz elli milyonluk FAVÖK üretebilirse şirket, bunu da piyasa değeri bugünkü piyasa değerinden hesaplayacağız. İşte firma değerinden hesaplayacağız. Firma değeri artmasa, yani şirketin fiyatı mevcut fiyatı artmazsa, yani şuradaki birim fiyatı kaç bunun? yirmi yedi seksen altı fiyatı yirmi yedi otuz arasında kaldığı düşünülürse iki bin yirmi beş yıl sonunda şirketin e, firma değeri FAVÖK rasyosu yirmi bir elli sekizden sekiz nokta altıya düşecek gibi gözüküyor. Şirketin buradaki grafiğinin tarihi ortalamasına bakacak olduğumuz zaman e, yirmi sekizler en düşük, yirmi dörtler oluşmuş.
Şu anda mevcut yirmi bir. Şu anda en düşük seviyesinde olduğu gözüküyor zaten. Yani tarihinde de e, sekizlerde hiç e, olmadığı gözüküyor. Tarihi ortalaması yirmiler civarı olduğunu hesap edersek, yani bugünkü değerin e, değeri pahalı bile e, varsaymış olursak e, yine de e, ucuz bir fiyatta <clears throat> oluşabileceği söylenebilir. Tabii bunu piyasa e, sekizlerde, burası sekizlerde tutar mı? Buna da e, siz yatırımcılar veya bizler karar vereceğiz. Şimdiye kadar anlatmış olduğumuz e, konuları değerlendirdiğimiz zaman ilk başta e, temamız neydi? Kontrolmatik e, doğum sancısı mı çekiyor? E, biliyorsunuz doğum sancıları e, biraz sıkıntılı olur ama doğum gerçekleştirdikten sonra da e, mutluluklar meydana gelir e, diyelim. Bu anlattıklarımızla beraber e, yatırımcısı iseniz e, Kontrolmatik'in e, buradan kendinize bir e, hesaplama yaparak ileriye dönük eğer fiyatlar, eğer beklentiler gerçekleştirilebilirse e, şirketin e, alacak olduğu durumu e, siz de hesaplayabilirsiniz. Formüller basit. Ona göre değerlendirmesini, değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Bir de şirketin şu grafiğini genel olarak bir bakalım ne durumda diye. Şirketin fiyat grafiğine baktığımız zaman ben grafikler üzerinde fazla çalışma yapmıyorum. Temel analiz üzerinde ağırlıklı çalışma yaptığım için şöyle birkaç kullandığım şey var. Sabit aralıklı hacim profili diye bir şey var. Seçmiş olduğumuz iki tarih arasındaki en çok işlem gören bölümleri alıyor. Bu da şirketin destek ve direnç noktası gibi olabiliyor. Bunu çok denedim. Çok da güzel çalışıyor aslında. Burada da en çok işlemin görüldüğü bu iki tarih arasında şöyle yapalım. Şuradaki iki tarih arasında, yani birinci, ikinci düşüşün başlamasıyla bugüne kadar oluşan e, tarih aralığında en çok işlemi şu aralıkta görmüş. Yani yirmi dokuz kırk ikide e, görmüş gözüküyor. Bunu en tepeye alırsak şöyle, burada da ikinci direnç e, seviyesi gözüküyor. Yani ilk baştaki direncimiz kontrolmatik için eğer söylediklerimiz gerçekleşirse buradaki yirmi dokuz kaçtı bu? yirmi dokuz seviyelerini aşması gerekiyor. yirmi dokuz seviyelerini aşarsa hani elli bir şuralarda galiba, diğeri de tekrar koyalım daha net olsun. Bu iki tarih aralığında da en çok işlem gördüğü yer burası. Zaten buralarda sıkışma meydana gelmiş. Dirençlerden dönmüş gözüküyor. Yani kırk dokuz elli seviyeleri ikinci dönem. Bir tanesi yirmi dokuzu aşması gerekiyor.
Diğer e, sağlam direnci de e, elli civarları. Burayı aşarsa şu arada boşluklar var. Burayı hızlı geçebilir. Artık aşıp aşamayacağını <clears throat> piyasa belirleyecek. Eğer az önce bahsetmiş olduğumuz gibi e, şirket beklentilerini karşılayabilecek seviyede e, faaliyet karları üretmeye başlarsa, beklentilerine ulaşırsa yıl sonunda muhtemelen dirençleri, her iki direnci de zorlayarak e, yukarıya doğru e, gitmek isteyecektir. Bu da artık e, yatırımcıların değerlendirmesine kalalım, e, bırakalım. Evet, yapmış olduğumuz e, analizde eksiklikler olabilir. Yatırımcısı e, yatırımcısıysanız eksikliklerimizi aşağıda yorumlarda tamamlayabilirsiniz. Sizce temamız olan kontrolmatik doğum sancısı mı çekiyor yoksa bu şirketten hiçbir şey olmaz kararına mı varmışsınız? Onu da yorumlara yazarsanız seviniriz. Tabii eleştirileriniz olabilir. Eleştirileriniz de hakkaniyet çerçevesinde olursa e, beraber bilgilenmeye çalışırız. Videomuzu beğendiyseniz abone olarak e, beğenip paylaşabilirsiniz. Bize de katkınız olmuş olur. Şimdilik e, hoşça kalın. Diğer analizlerde buluşmak dileğiyle.